9 ay karnımda taşıdım. Çocuğum baba diyor, gel diyor, köpek diyor ama anne demiyor. Çıldıracağım. Gerçekten de bana böyle mesajlar çok sık geliyor. O kadar çok soruyorsunuz ki ben de bununla ilgili hem bol tavsiyeli, bol oyunlu, bol fikirli bir video çekmek istedim. O zaman çocuğunuz anne demiyorsa mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun ilk yarısında size daha oyunlu, daha zorlamadan ama sadece model olarak neler yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Daha sonraki kısımda ise daha çok ödüllendirme, yani pekiştirme yoluyla çocuğunuza nasıl anne dedirtirsiniz bundan bahsedeceğim. Eğer bu kanalda yeniyseniz ben Buket Öztekin, uzman dil ve konuşma terapistiyim ve bu kanalda size çocuğunuzu bıcır bıcır konuşturacak tavsiyeler ve bilgiler veriyorum. Eğer benden gelecek videoların hepsini izlemek ve hiçbirini kaçırmamak istiyorsanız hemen aşağıdan abone olun, hatta zile basın. Böylece haberleri de hemen alın. Şunu biliyoruz ki çocuğunuz devamlı size anne dendiğini aslında duymuyor ve size anne dendiğini devamlı duymadığı için sizinle anne kelimesini henüz bağdaştırmamış olabilir. Onun dışında anne kelimesini söylemeye hazır da olmayabilir. Ama yine de bu anlatacağım oyunlar ve yöntemlerle siz çocuğunuzu buna olabildiğince hazırlayıp çocuğunuza çok iyi örnek olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki çocuğunuza devamlı söyle söyle söyle, anne de anne de anne de diyerek bir şey yaptıramıyoruz. Bakınız aşağıda linkini gösterdiğim ve yukarıda da göreceğiniz çocuğunu konuşturmak için bunları yapma videosu. Biz istiyoruz ki çocuğunuz isteyerek, kendi içinden gelerek ve doğru yerlerde, doğru zamanlarda anne desin. Size ben de o yüzden onunla ilgili tavsiyeler vereceğim. Bunlardan birincisi anne oyunu. Burada size birisi yardım edebilir. Baba olabilir, başka biri olabilir, arkadaşınız olabilir. Siz ortadan kayboluyorsunuz ve çocuğunuz size direkt olarak ulaşamıyor. Beşiğinde olabilir, mama sandalyesinde olabilir. Merak etmeyin, çocuğunuzu yorup onun canını sıkmayacağız. Ama size yardımcı olacak kişi siz yokken anne, çocuğun da dikkatini çekerek anne diye bağıracak ve siz de birkaç kez anne anne diye sizi çağırdıktan sonra kapıdan gelip anne, anne burada diyerek heyecanlı bir şekilde çocuğa kendinizi göstereceksiniz. Şimdi size gelecekten sesleniyorum çünkü buraya eklemeyi unuttuğumu fark ettim. Belki bu ayıcığı tanıyanlarınız vardır meyvelerle çocuğunu konuştur videosundan. Çocuğunuzun da böyle çok sevdiği bir oyuncağı varsa O da çocuğunuzla ve size yardım eden kişiyle birlikte masaya oturabilir ve oyuncak size anne diye seslendiğinde anne belirebilir. Şimdi videoya devam. Burada anahtar kelime heyecanlı olmak ve bunu gerçekten de olumlu duygularla oyuncu bir şekilde yapmak ve çocuğunuzu bunun için zorlamamak tabii ki. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim, bunu bir kere yaptınız diye çocuğunuz hemen öğrenecek demek değil. Bunu devamlı tekrarlamanız gerekebilir. Yine saklanma oyunlarından birinde bir perdenin ya da battaniyenin ardına saklanabilirsiniz ve yine başka biri, baba ya da arkadaşınız anne nerede, anne nerede diye sorabilir. Sonra çocuğunuz size baktığında anne burada diye saklandığınız yerin arkasından çıkabilirsiniz. Yapabileceğiniz bir diğer şey de fotoğraf albümü. Bir albüme ya da dosyaya bol bol kendi fotoğraflarınızı koyabilirsiniz. Ama bunun yakın zamanda çekilmiş çocuğunuzun sizi gördüğü versiyonuyla olan bir fotoğraf olması tabii ki çok daha iyi olacaktır. Orada açıp yine hadi anneyi bulalım diye bulabilirsiniz kendinizi. Bak anne burada, anne diye bir de kendinizi gösterebilirsiniz. Böylece çocuğunuz o fotoğraftaki kişinin ve sizin anne olduğunuzu fark etmiş olacak. Bu albümle ilgili bir şey yaparken dikkat etmeniz gerekenlerden biri, özellikle çocuğunuzda dil gecikmesi varsa ya da geç konuşma varsa bir sürü bir sürü şey söylemek yerine daha çok bu kelimeye odaklanmak. Böylece çocuğunuz devamlı başka şeyler duymuyor ama anne kelimesini duyuyor ve orada annenin ne olduğu, hangisi olduğu, kim olduğunu da görmüş oluyor. O yüzden önerebileceklerimden biri de bu. Bir de size ikinci bölümde birazcık daha pekiştirme yöntemlerine gireceğiz demiştim. Çocuğunuzun neden anne demesini istiyorsunuz öncelikle? Anne de, anne de dediğinizde ya da çocuğunuz anne dediğinde ne olacak? Ona verebileceğiniz tabii ki en büyük ödül ilgi. Anne dediğinde sadece sizin ilginizi çekebildiğini görmesi tabii ki çok daha motive edecektir ona anne demek için. Burada yine başka birinden yardım alabilirsiniz. Böyle durumlarda birinin yardımı 3 kişi olmak her zaman çok iyi. Çünkü o kişi çocuğunuza model olabilir. O kişi sadece anne dediğinde siz bakar ve ona ilginizi verirseniz çocuğunuz da bunu görüp daha iyi anlayacak ve diyecek ki evet, anne dediğimizde annem bana dönüyor ve ilgisini veriyor ve başka zaman bağırdığımda, çekiştirdiğimde ya da elimle vurduğumda vesaire ilgisini alamıyorum. Bu durum çocuğunuzun bağlantıyı anlaması için çok önemli. Tabii ki çocuğunuzun anne demesini bekliyorsanız bunu diyebilecek kapasitede olduğuna, yani anne sözcüğünü çıkarabileceğini ya da en azından ona benzer bir şey diyebileceğini de Biliyor olmanız gerekiyor. Eğer hiçbir şey diyemiyorsa çocuğunuz, ona anne demeye zorlamanın bir anlamı yok ama bol bol model olabilirsiniz. Bakalım bu önerilerimden hangileri en çok işinize yarayacak? Mutlaka yorumlarda yazın. Eğer denediğiniz bazı şeyler varsa ve olmadıysa ya da olduysa onları da yazın. Eğer aklınıza yeni şeyler geliyorsa bu başkalarına da ilham olacak. Aynı zamanda tabii ki bu videodan yararlandıysanız beğendime basmayı unutmayın. Bu hem videonun yayılması için hem de sizin diğer videoları görmeniz için çok daha iyi oluyor. O zaman şimdilik burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.